N H S'te görevli radyoloji uzmanı Doktor Ali Cem Korkmaz haftanın bir günü hızlı hizmet almak isteyenler için Doctors for You kliniğinde hastalarını ağırlıyor. Ultrason sayesinde birçok hastalığı önceden görme şansımızın olduğunu hatırlatan Korkmaz, erken teşhis hayat kurtarır diyor. Doctors for You kliniğinde radyoloji uzmanı Ali Korkmaz'la birlikteyiz efendim. Yine ultrasonu konuşacağız tabii ki bu hafta. Hatta ultrason cihazımız yanımızda. Şimdi hocam ultrason tabii ki birçok noktada size teşhis noktasında yardımcı oluyor değil mi? Hangi bölgelerde bunu kullanabiliyorsunuz? Bunu konuşalım dilerseniz önce.
Tabii ki. Temelde boyun bölgesinde, kadınlarda özellikle meme bölgesinde, nadiren çocuklarda, erkekte de meme ultrasonu olabiliyor veya yetişkinde. Karın bölgesinde, tüm yumuşak dokularda, damarlara bakmak için, yani yumuşak doku olan bütün bölgelerde biz tanı, tanısal amaçlı ultrason kullanabiliyoruz.
Evet. Şimdi dediniz ki erkeklerde daha çok boyun bölgesinde mi kullanılıyor?
Erkeklerde ve kadınlarda, tabii ki çocuklarda da özellikle boyun bölgesinde biz ultrasonografiyi sık kullanıyoruz. Boyunda karşımıza çıkabilecek her türlü şişlikte, ağrıda ilk tanısal yöntem travma dışında her zaman altın tanısal yöntem ultrason. Travma durumlarında o zaman e, röntgen gerekebiliyor ama onun dışında e, herhangi bir boynunuzda bir şişlik, sertlik fark ettiğinizde, ısrarlı bir ağrı fark ettiğinizde doktorunuz ilk olarak tanısal amaçlı sizi radyolojiye gönderiyor ve biz bir boyun ultrasonuyla bunun altta yatan sebebini açıklamaya çalışıyoruz.
Bazen özellikle mesela yağ bezeleri falan olabiliyor değil mi burada? Böyle şişlikler olabiliyor şu kısımlarda.
Ee, en sık olarak bezeler olabiliyor. Çünkü bizim normalde de boynumuzda bezeler var. Bunlar değişik nedenlerle genişleyebiliyorlar, şişebiliyorlar. Ee, enfeksiyöz olabiliyor, neoplazik dediğimiz tümöral sebepler olabiliyor. Tabii biz ultrasonla bunun hangi sebeple şiştiğini, genişlediğini ayrımlıyoruz. Buradan da klinisyen dediğimiz işte çocuk uzmanı, dahiliye uzmanı, kulak burun boğaz uzmanı ne şekilde size tedavi vereceğine karar veriyor. Ama özellikle bir de burada tiroid bezimiz var boyunda. Boyunda temel görüntülediğimiz alanlardan biri. Tiroid problemlerinde nodülünüz varsa, şişliğiniz varsa, ağrınız varsa ultrasonografi ilk tanısal yöntem.
Dediniz ki bunun tabii ki farklı bölgelerde uygulanma e, olanağı var ultrasonu. Peki şimdi radyoloji uzmanı olarak bu yapmış olduğunuz ultrason kontrollerinde hangi noktalar önemli? Bir de şunu sormak istiyorum. Bu işte tabii ki uzmanlık ya da tecrübe ne kadar e, sorunu saptama noktasında faydalı?
Kesinlikle bunlar çok önemli. Öncelikle iyi bir, kaliteli bir cihazla yeterli bir sürede hastayı incelemek gerekiyor. Ortalama bu bölgeden bölgeye değişmekle beraber yirmi yirmi dakikayla yarım saat arasında değişiyor. Onun dışında ultrason tamamen kullanıcı bağımlı bir yöntem. Yani bir kullanıcıdan diğerine ultrason incelemesinden sonra alacağınız sonuç tamamen değişebiliyor ne yazık ki. Benim yaklaşık yirmi yıllık Türkiye'de bir e, mesleki tecrübem var. Ardından e, İngiltere'ye geldim. Burada mesleki denklik sınavlarımı verdim. Şimdi şu anda zaten haftanın beş günü N H S'te, bir günde e, Doctors for You'da e, insanlara hizmet ediyorum. O yüzden kullanıcının ultrason hakimiyetinin yüksek olması kesinlikle elde edeceğiniz sonucu değiştirebiliyor. Önemli yani.
Önemli. Bir de dediniz ki hocam çocuklarda ultrason. Bu da önemli bir konu aslında.
Kesinlikle çok çok önemli. Bebeklikten ergenliğin sonuna kadar çocuklarda herhangi bir sağlık probleminde ultrason ilk yöntem. Sebebi radyasyon olmaması. Çünkü inceleme yönteminin hiçbir yan etkisi yok ve bir bebeğe bir tanı konacağınız zaman ilk olarak ultrasonografik incelemeyi tercih ediyorsunuz. Örnek veriyorum, mesela bir kalça ultrasonu yapılacak yeni doğmuş bebekte kalça çıkığı riski düşünüyorsunuz veya bebekte reflü düşünüyorsunuz, mideden yemek borusuna gıda kaçışı olduğunu düşünüyorsunuz. Bu tarz durumlarda öncelikle bir ultrason inceleme ile kanıta ulaşıyoruz. O kanıttan da daha sonra hastayı gereken şekilde tedavi ediyoruz. Gene idrar yolları enfeksiyonları, bebeklerde, çocuklarda sık karşılaştığımız problemler. Erkek çocuklarda özellikle skrotal inceleme dediğimiz testisleri e, incelemek gerekiyor. Akut ağrı durumları çok sık oluyor. E, Özellikle erkek çocuklar testislerinde şişlikle gelebiliyorlar. E tabii bunları e, burada altta yatabilecek çok sayıda sebep var. Nadiren tümör çıkıyor ama tümör her zaman için bir risk ve erken tanı koymak özellikle e, ergenlik döneminde çok önemli. E, o yüzden her zaman sağlık problemimiz olduğu zaman ultrasonografik incelemeyi ilk planda e, düşünmek gerekiyor seçenekler arasında.
Kesinlikle. Sizin de burada olmanız büyük bir avantaj efendim. Özellikle çünkü N H S'te uzun bekleme sürelerinin olduğunu biliyoruz. Mahalle doktorundan randevu alamıyorsunuz ya da ultrason, e, taramasına girmek için bayağı beklemeniz gerekiyor. Bu noktada tabii ki Doctors for You'ya ulaşabilirsiniz. Haftanın bir günü herhalde buradasınız değil mi hocam?
Ben cumartesi günleri çalışıyorum. Evet, cumartesi günleri buradayım. Hastalarımız randevu olarak görüşebilirler. Elimizden gelen her zaman için yardımcı olmaya çalışırız.